Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bir grup tablo verisine ortak bir belge nasıl düzenliyoruz buna bakalım. Bu işlem için posta birleştirme sihirbazını kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle tablomuza bir göz atalım. Elimizde rastgele verilerden oluşmuş bir tablomuz var. Bunun üzerinde örnekleme yapacağım. Bu belgemizde, bu tablomuzda bir takım kullanıcıların fatura bilgilerini görmektesiniz. Biz bu kayıtlara ortak bir fatura gönderme işlemi gerçekleştirelim. Bu işlem için arkadaşlar posta birleştirme sihirbazında araçlar menüsünden posta birleştirme sihirbazını kullanıyoruz. Ya da burada görüyorsunuz yine araçlar menümüz mevcut. Menü çubuğunuz görünmüyorsa ilgili butonu kullanabilirsiniz. Araçlar posta birleştirme sihirbazıyla biz bir grup tablo verisinin belirttiğimiz kriteri sağlayanlarına bir belgeyi otomatik olarak hazırlayabiliriz. Ben burada örnek bir metin düzenledim. Sizler bir sertifika, bir davetiye gibi benzer metinler oluşturabilirsiniz. Hepimizin adresine işte nedir bir fatura bilgisi gelmektedir. Doğal olarak bunlar ilgili kuruluş tarafından teker teker yazılmayıp tüm müşterilerine otomatik olarak oluşturulan ya da gönderilen belgelerdir. Biz de bunlarla ilgili bir örnek gerçekleştirelim. Ben araçlar menüsünden posta birleştirme sihirbazını başlatıyorum. Öncelikle oluşturacağımız belgeyi belirliyoruz arkadaşlar. Ben mevcut belgeyi kullan diyorum. Arka tarafta bir belgem var. Önceden oluşturmuş olduğum bir belgeyi açıp onun üzerinde oluşturma işlemine devam edebilirim arkadaşlar. Sonraki diyelim. Sonraki bölümde belge türünü seçin kısmında mektup ve posta iletisi seçenekleri var. Bu şu arkadaşlar, siz burada oluşturduğunuz belgeyi bir grup posta adresine toplu posta olarak gönderebilirsiniz. Bu şu demektir. Atıyorum veri tabanınızda, veri tablonuzda kişilerin mail adresleri varsa bir alan olarak oluşturduğunuz belgeyi o kişilere posta olarak gönderebilirsiniz. Ki faturanız dijital olarak gelebiliyor mesela. İşte bu e-posta iletisi tercihiyle gerçekleştirilebilir. Mektup seçeneği burada kafamızı karıştırmasın. Bilgisayara kaydedeceğimiz herhangi bir belge olabilir arkadaşlar. Yani siz faturayı bilgisayara kaydet diyebilirsiniz. İşte bir sertifika basabilirsiniz. Bir davetiye oluşturabilirsiniz. Kişiye bir bildirim gönderebilirsiniz. Aidat vesaire gibi. Bu tür durumlarda mektup seçeneğini seçebiliriz. E-posta iletisi ise veri tabanımızda yani tablomuzda mail adresleri varsa otomatik olarak mail göndermemizi sağlayacak. Ben şimdi mektup tercihini seçiyorum. Son adımda da e-posta tercihini kullanabilirim.
Belki burada belirtmekte fayda var. E-posta olarak gönderebilmek için takdir edersiniz ki posta adresi, e-posta sunucu adresi yapılandırılmış olmalı arkadaşlar. Bunu nereden yapıyoruz? Yine araçlar menüsünde seçeneklerimiz var. Yine sekmelerde sekmeleri kullanıyorsanız araçlar sekmesinde seçeneklere erişebilirsiniz. Burada LibreOffice kelime işlemcinin altında posta birleştirme e-postası. Burada ilgili yapılandırmayı yaptığınız takdirde kelime işlemci üzerinden binlerce elektronik posta ne yapabilirsiniz? Gönderebilirsiniz. Mail sunucunuz buna imkan veriyor ise. Ben şimdi iptal diyorum. E-posta seçeneğini kullanmayacağım. Tekrar dönüyorum arkadaşlar. Posta birleştirme sihirbazını açtım. Mevcut belgeyi kullan diyorum. Bir mektup oluşturacağım. Sonraki dedim. Burada veri tabanını, yani hangi tablodaki verilere e-posta göndereceksek bunu seçiyoruz arkadaşlar. Benim belgemin adı posta birleştirme sihirbazı faturaymış. Buraya eklemişim. Eğer eklememiş olsaydım yine buradaki ekle butonuyla ne yapabilirdim? Bunu kullanacağım veri tabanı olarak belirleyebilirdim. Şimdi iptal diyorum. Daha önce eklemişim. Buradaki süzgeç butonu ile arkadaşlar, süzgeç butonu ile siz bu tablodaki belirttiğiniz kriteri sağlayanlara sadece gönder- gönderebilirsiniz. Yani ne olabilir? İşte fatura toplamı on T L altı ise bunlara gönderme. Şu ildeki, şu ülkedeki kişilere gönderme. Yaşı bundan büyük olanlara gönderme. Yani bu veri tabanında olan herhangi bir alanı arkadaşlar süzgeç yani filtre olarak kullanabilirsiniz. Süzgeç butonuna bastığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki tablomuzdaki alanların görüntülendiğini görüyoruz. Siz burada herhangi bir alanın koşulunu belirtmek suretiyle tablodaki tüm veriler yerine belirttiğiniz kriteri sağlayanlara sadece bu veriyi gönder diyebilirsiniz. Örneğin fatura toplamı kırktan büyük olanlara gönder. And or bağlaçlarıyla yine ne yapabilirsiniz? Bu kriterinizi dallandırabilirsiniz. Bizde kayıt az olduğu için ben iptal seçeneğiyle buraya geçiyorum. Herhangi bir süzgeç belirtmedik. Tamam dedim buna. Ortak belgeye yazacağımız verileri, tabloyu belirlemiş olduk arkadaşlar. Belge bir adres bölümü içeriyorsa arkadaşlar bu belge adres bölümünü içerecektir diyebilirsiniz. Buradaki seçenekten kasıt da şudur arkadaşlar. Hepimizin bildiği gibi işte gönderilen postalarda zarfın üzerinde bir şeffaf alan olur ve kağıt katlama yönüne göre bu şeffaf alana bu zarfın gideceği adres bölümü gelir.
Bizler de ne yapabiliriz? Bu belge adres bölümü içerecektir seçeneğini kullanmak suretiyle belgemizde bu metnin yanına bir adres bölümü ekleyebiliriz. Buradaki adres bölümü, buradaki ön izlemede belgenizde kullanacağınız adresle, yani tablonuzdaki verilerle eşleşmemiş ise alanları eşleştir ile bunu eşleştirebilirsiniz. Daha fazla seçeneğiyle kendinize ait bir adres stili belirleyebilir ya da buradaki adres alanlarını kendiniz ekleme kaldırma yaparak belirleyebilirsiniz. Alanları eşleştir ile öncelikle alanları bir eşleştirelim. Adı soyadı otomatik eşleşti. Bizde kurum adı yok. Söylediğim gibi bu işlemleri yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ülke bilgisi varmış. E-posta adresi vardı. Zarfın üzerinde tabii ki e-posta adresine gerek yok ama koyabiliriz. Mail adresini yazdım. Tablomuzda bu bilgiler vardı zannediyorum. Adres satırı bir olarak da adresi seçebiliriz. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi isim geldi. Sonra adres satırı bir geldi ve kişinin mail adresi geldi. Buraya ülkeyi ekleyebiliriz. Şu eşleşmemiş olan alanı da kaldırabiliriz. Tekrar ben daha fazla butonuna tıkladım. Şey, e, düzenleye basıyorum. Şehir bilgisi bizde yoktu. Bunu kaldırdım. Bizde olan ülke bilgisiydi. Bunu atalım tekrar. İlgili konuma sürükleyelim. Şimdi adı soyadı, adres satırı bir, ülke ve e-posta adresi şeklinde görünecek. Burada ön izlemede bunu görmekteyiz. Tamam diyorum. Tekrar tamam dedim. Sonraki butonuyla bir sonraki adıma geçiyorum. Bu belge selamlama satırı içermeli seçeneğini aktif hale getirirseniz belgenizde şayet cinsiyet hanesi var ise dolayısıyla belgenize sayın bay şeklinde, sayın bayan şeklinde başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bizim belgemizde kişilerin ad soyad bilgileri var. Dolayısıyla kişilere ismiyle hitap edebiliriz. Bu yüzden kaldırdım bunu. Tekrar sonraki diyorum. Belgenizde bu adres kısmının zarf üzerinde katlandığında nereye geleceğini konum olarak belirliyorsunuz arkadaşlar. Bizim belgemize göre şu an konum uygun değil. Genelde bu kısım doğrudur. Biz belgeyi aşağıya kaydırabiliriz. Ama ben adres kısmını aşağıya kaydıracağım. Tabii bu, bunu siz kağıdı katlama yönünüze göre kendiniz belirliyorsunuz. Bitirle bitirdim. Şimdi belgemizi oluşturalım arkadaşlar. Değerli müşterimiz diye başlamış. Biz isimle hitap edebiliriz. Sayın. Buraya ne gelecek? Kişinin ismi gelecek arkadaşlar. Alan olarak bunu ekleyelim. Ekle, alan, daha fazla alan diyorum. Veri tabanını seçiyorum. Buradan posta birleştirme alanını seçtim. Benim seçtiğim tablomu şu anda aktif olan, evet, posta birleştirme sihirbazı fatura dosyasında isim sayfasının görüyorsunuz.
Posta birleştirme sihirbazı fatura dosyası ve isim sayfası alanlarımız da bunlar idi. Bu arada dosyanız elbette ki açık olmak zorunda değil. Ben göstermek için açmıştım. Sayın, soyadı, sonra da bir boşluk verelim. Adı olsun. Evet, kişinin ismini ekledik. Sonra hizmet numarası geliyormuş. Buraya hizmet numarasını ekleyelim arkadaşlar. Hizmet no'yu ekledim. Numaralı hizmete ait olan son ödeme tarihi demiş. Şurası ödeme tarihi olacak. Ödeme tarihini ekleyelim. Son ödeme diye geçiyormuş. Şurası dönem zannediyorum. Cümleyi kurma şeklinize göre bu kısımlara siz karar veriyorsunuz arkadaşlar. Dönemini ekledik. Şurası toplam borç zannediyorum. Burada hizmetin numarası tekrar yazılmış. İki kez kullanabiliyoruz gördüğünüz gibi. Ardından tabloda olan verileri ekleyelim. Müşteri numarası muhtemelen yine hizmet numarası ekledik. Hizmet numarası diyelim. Bu iki kez tekrar etmiş. Fatura numarası, son ödeme tarihi ve toplam tutar. Şu satırı da silebiliriz. Alanlarımızı belge üzerine yazdık arkadaşlar. Kapatla kapatıyoruz. Şimdi bu belgeyi, bu belgeyi ne yapabiliriz? Başta belge olarak seçmiştik. Mektup şeklinde seçmiştik. E-posta olarak gönder diyebiliriz. Belgeleri tekil belge olarak düzenleyebiliriz her bir kişi için veya birleştirilmiş belgeyi kaydet diyebiliriz arkadaşlar. Direkt yazıcıya gönderme şansınız da var arkadaşlar. Ben şimdi bu belgeyi kaydet diyorum. Belgeyi kaydet dedikten sonra tüm kayıtlar için, atıyorum binlerce kayıt var. Hepsini tek bir belge olarak mı kaydedeceğim? Yoksa her birini ayrı ayrı belgeler olarak mı kaydedeceğim? Bunu seçiyorum. Elbette ki tek belge olarak kaydetmek daha mantıklı. Yoksa ki her bir kayıt için ayrı bir dosya açar. Onun ismiyle işte Ahmet, Mehmet gibi dosyalar olabilir. Bu yüzden biz tek bir belge oluştur diyoruz. Yazdırırken de kolay olacaktır. Aynı zamanda şunu yapabiliriz. Bu tablonun tamamına mı yoksa belli bir sıra aralığındaki kayıtlara mı gönder? Buna bu adımda da karar verebiliyoruz. Yani varsayıyorum binlerce kayıt var. Sadece bininci kayıttan iki bininci kayıda kadar bunu gönder diyebiliriz. Belgeleri kaydet diyorum. Buna bir isim verelim. Ne diyelim? Fatura listesi.
Kaydettim. Bakalım şimdi o dosyamıza, fatura listesi dosyamızı açıyorum. Gördüğünüz gibi sayın kişinin ismi geldi. İşte bu numaralı hizmete ait olan şu tarihli Eylül dönemi şu kadar borcunuz bulunmaktadır. Belirttiği kısımlarda yazdı. Burada da adres bilgimiz mevcut. Bir belge yazdık ve veri tabanındaki tüm kayıtlara bunu gönder şeklinde bir işlem gerçekleştirdik arkadaşlar. Tabi burada filtreleme, süzgeç olayını da kullanabilirdik. Kişinin faturası yoksa buna gönderme gibi tercihleri kullanabilirdik arkadaşlar. Elbette ben burada bir hesap tablosu e, örneği kullandım. İlla e-tablo yani LibreOffice hesap tablosunda bir tablo oluşturmanıza gerek yok. Posta birleştirme sihirbazını oluştururken de verileri girebileceğimiz gibi bizim bu tablomuz kelime işlemcinin direkt kendisinde de olan bir tablo olabilirdi arkadaşlar. Posta birleştirme sihirbazıyla belki çok çok zaman alacak işlemleri basit bir şekilde dakikalar içerisinde gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.